Herkese esenlikler. Değerli insanlar, bir videoda daha birlikteyiz. Yalnız bu videomun konusu çok ilginç. Belki Müslüman arkadaşlar dinleyince şaşıracaklar. Olamaz böyle bir şey diyecekler ama gerçek. Kaynağından veriyoruz olayı. Şimdi sizlere birini anlatacağım arkadaşlar. Bakın, önce anlatacağım kişiyi bir göstereyim size. Daha sonra evet, bunu arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bu şahıs Hazreti Hamza'dır. Çağrı filminde böyle canlandırıldı. Hemen hemen neredeyse Çağrı filmi Hamza üzerinden yapıldı. Hamza önemli bir figür. Aynı zamanda peygamberin amcası. Aynı zamanda süt kardeşi. Açın yani bütün İslamcı kaynakları, İslam ansiklopedisini, Diyanet'in arşivindeki kitapları falan karıştırın, bakın. Bunu Hazreti Hamza'yı göreceksiniz ki öyle övgüler diziliyor, öyle övgüler diziliyor. Yani İslam'ın kılıcı, işte Hamza'nın İslam'a girmesiyle birlikte bütün müşriklerin korkuya kapılması, Hamza'nın İslam'a güç vermesi falan. Bedir Savaşı'nda alabildiğine canını ortaya koyarak Bedir Savaşı'nın kazanılmasında önemli bir figür olarak anlatılır. Anlatılır da anlatılır Hamza yani. Hatta Müslümanlar da çocuklarının ismini Hamza koyarlar. Kimdir Hamza arkadaşlar? Tamam, peygamberin amcasıdır ama gerçekte Hamza kimdir? Bedir Savaşı'nda Ali'ye bir deve düşer. Bir tane deve. Ganimetten bir deve düşer. O 5'te 1 devlete, Muhammed'e, peygambere ayrılan 5'te 1 ganimetin içerisinden bir deve de Ali'ye peygamber verir. Etti 2 deve.
İki tane devesi olur. Peygamberin kızı Fatma ile Ali evlenecek. Dolayısıyla para lazım. İşte Medine'ye gittiklerinde Medine'de ızhır otu diye bir ot var. O ottan toplayacak ve satacak. Dolayısıyla da para kazanacak ve düğün yapacak. Düğün masraflarını karşılamak için. Bu iki devesine alık deriz biz, yani üzerine vurulan semerini, memerini, minderini neyse hepsini hazırlıyor, üzerine koyuyor. Hatta orada Medine'de Yahudi kuyumcudan bir tanesi, yanındaki çocuğun bir tanesini de adamın bir tanesini de alıyor. Beraber gidiyorlar. Deveyi de bir tarafa bırakıyorlar. Bir müddet ayrılıyorlar oradan. Daha sonra geldiğinde develerin hörgüçleri kesilmiş, karınları yarılmış, ölü şekilde develerin başına geliyor, şaşırıyor, Ali ağlamaya başlıyor. Adamın iki devesi var, ikisi de öldürülmüş. Kim yaptı bunu diye etrafa soruyor ve diyorlar ki amcan Hamza yaptı. Hamza nerede? İşte oradaki barda, pavyonda. Yani günümüzün bar pavyonudur arkadaşlar. İçki içiyor orada. Kafayı bulmuş. Yanında cariyeler. Fırıl fırıl dönüyor falan. Müzik alabildiğine. Şiirler söyleniyor falan. Alem yapıyor yani Hamza. Ali gidiyor, durumu görüyor. Tabii bir şey diyemiyor. Direkt peygamberin yanına gidiyor. Peygamber Ali'yi gördüğünde nedir bu durumun diyor, perme perişan, benzin betin solmuş. Ali nedir? Seni böyle hiç görmedim dediğinde Ali diyor ki böyle böyle Hamza amcam develerimi kesmiş diyor. Nasıl olur? Niye? Falan. Yanında bunu derken Zeyd bin Harise de orada yani peygamberin yanında evladı, oğullu, o da şahidi yani. Arkadaşlar bu anlattığım hadis Buhari'de geçiyor. İnkar edemezler Müslümanlar. Müslim'de geçiyor. Başka kaynaklarda da geçiyor. İnkar etmeleri mümkün değil. İnkar ettikleri zaman dinden çıkarlar bu olayı. Ama bu olayı tabii sizlere anlatmazlar. Hamza'yı öyle bir el üstünde tutuyorlar ki, öyle bir yüceltiyorlar ki aklınız hayaliniz durur. Sancak taşıyor adam. Ordu komutanı yapıyor peygamber bunu. İslam'ın sancağını taşıyor. O Çağrı filmini izlemişseniz görmüşsünüzdür. Bütün film Hamza üzerinde dönüyor. O kadar bir adam. Canını İslam için feda eden bir adam. Yani kurgu bu. Anlatılan şey bu.
Fakat dediğim gibi Ali'nin iki devesini Hamza kesiyor. Niçin kesiyor? Orada şarkı söyleyen, dans eden kadın diyor ki Hamza şu pencereden bir bak. Orada develer var, etli develer var. Kes onları, içinden kalplerini getir, şurada pişirelim, şarabımıza meze olsun diyor kadınlar. Hamza yapmaz mı bunu öyle dediği zaman? Hemen, hemen kalkıyor, kılıcını çekiyor, gidiyor, develerin hörgücünü kesiyor önce. Canlı canlı. Ve karnını yarıyor, içinden kalbini alıyor, gidiyorlar, meze yapıyorlar içkilerine. Tabii Ali geliyor. Ali gelince bunu Muhammed'e anlatıyor. Muhammed nasıl olur, böyle bir şey olamaz. Nerede diyor? Falan yerde içiyor diyor. Beraber geliyorlar. Ali ile beraber geliyorlar. Hatta girmek için Hamza'dan müsaade istiyorlar. Diyorlar ki böyle böyle peygamber geldi Ali ile birlikte senin yanına gelmek istiyorlar. O da müsaade ediyor, gelsin diyor. Gelince amca niye yaptın böyle bir şey ya? Adamın devesinden ne istiyorsun ki? Fakirin devesinden falan. Hamza yanında kadınlar tabii. Bir dizinde bir kadın cariye oturuyor, bir dizinde bir cariye oturuyor falan. Şöyle bakıyor Muhammed'e. Ayak parmaklarının ucundan şöyle yukarıya kadar bir süzüyor. Bir de kafasından aşağı doğru ayak parmaklarına kadar süzüyor. Ve böyle affedin yani siktir ol lan der gibi siz benim babamın kölelerisiniz diyor ya. Siz kimsiniz de bana gelip burada hesap soruyorsunuz diyor. <laughs> Geldikleri gibi hemen Ali ile peygamber izüstü tekrar çıkıp gidiyorlar. Hiçbir şey diyemiyorlar. Şimdi bu olaylara baktığınız zaman arkadaşlar, Ömer gelir Muhammed'e bir şey söyler, hemen ayet iner. Bir başkası gelir, bir Yahudi gelir, işte ben şöyle yaptım böyle yaptım falan, hemen o konuda ayet iner. Buna bir soru sorarlar, ayet iner. Biri bir kötü bir şey yapar, ayet iner. Fakat Hamza'nın bu olayına karşı ne ayet iner, ne de bir şey iner, ne de İslamcılar bunu anlatmazlar. Böyle bir şeyi anlatmazlar. Niye anlatmazlar? Hamza'ya yakıştıramazlar. Peygamberi azarladığını, kovduğunu falan yazıyorlar ama altına da şunu ekliyorlar. Diyorlar ki Hamza sonra ayıktıktan sonra pişman olmuş. Peygambere gitmiş, özür dilemiş. Ondan sonra tekrar görevine devam etmiş falan filan diyorlar. Bu da bir yalan tabii. Bu olaydan sonra Hamza birkaç ay sonra zaten Uhud Savaşı oluyor. Uhud Savaşı'nda Hamza ölüyor. Sarhoş bir şekilde hem de. Ayyaş. Adam ayyaş. İçiyor. Kimseye de takmıyor. Ve bu konuda ayet de Yazamıyor peygamber. <laughs> Yazdığı ayet de belki Hamza öldükten sonra içki size haram, haram kılındı diye. Önce söylese belki bakın ne yapardı Muhammed'e, belli olmaz yani. İşte Hamza bu arkadaşlar. Şimdi ben bunu uyduruyor muyum? Bakın göreceğiz arkadaşlar. Kaynağından okuyacağım şimdi. Önce bakın nerede geçiyor? Hadis Buhari ve Müslim'de geçiyor arkadaşlar. Burada bakın. Buhari ve Müslim. Burada geçiyor. Bu Arapçası. İsteyen gitsin Arapçasını okusun. Şimdi bakın hadis nasıl devam ediyor. Hazreti Ali anlatıyor. Bedir Harbi'ndeki ganimetten payıma yaşlı bir deve düşmüştü. Hazreti Muhammed'e teslim edilen ganimetin 5'te birinden de kendisi bana bir deve verdi ve iki devem oldu diyor. Fatma ile o yıl evleneceğim için Beni Kaynuka Yahudilerinden kuyumcu bir adamla anlaştım ki benimle beraber gelsin, bize Medine etrafında ısır denilen kokusu güzel bir bitki toplayıp getirelim, satalım. Onun parasıyla da düğün masrafını çıkarayım. Vay garibim vay. Buna başlamak için ben o iki deveye semer, büyük çuvallar ve ipler hazırladım. Bu develerimi Ensardan, yani Medinelilerden bir adamın odası yanına bırakmıştım. Sonunda işe başlamak için hazırlığımı tamamladım. Tam bu sırada develerimin yanına vardım. Baktım ki hörgüçleri kesilmiş, böğürleri yarılmış, canavar alık gibi aynı. <laughs> Aynı yarılmış, ciğerleri alınmış. Bu manzarayı gördüğümde gözlerime hakim olamadım ve ağladım diyor Ali arkadaşlar. Kim bunu yapmış diye sordum. Oradakiler olayı şöyle anlattılar. <clears throat> Şöyle, bu işi amcan Hamza yaptı. Kendisi şu an şuradaki evde Ensardan içki içmekte olan bir toplulukla beraberdir. Bugünkü tabirle diskotek ya da buraya pavyon diyebilirsiniz arkadaşlar. Öyle bir yerde. Yanında da şarkıcı bir kadın ve arkadaşları vardır. O şarkıcı kadın şarkısında ey Hamza şu semiz develere bak deyince Hamza hemen kılıcını çıkarır, iki devenin hörgüçlerini keser, böğürlerini yarıp ciğerlerinden birer parça alır. Ali şöyle devam ediyor. Bunun üzerine ben Hazreti Muhammed'e gittim. Onun yanında Zeyd bin Harise de vardı. Muhammed beni görünce moralimden hemen anladı. Başıma bir şeyler geldiğini fark etti ve bana neyin var diye sordu. Ben de bugün gibi kötü bir gün görmedim. Hamza amcamız benim iki devemin hörküçlerini kesmiş, böğürlerini yarmış. Şimdi şu evin içinde arkadaşlarıyla beraber içki içiyor. Kadın da oynuyor.
Adam keyif yapıyor. Hazreti Muhammed hemen <laughs> giyindi ve o eve doğru gitti. Benle Zeyd de arkasına düştük. Sonunda Hamza'nın bulunduğu eve vardı. Yanına gitmesi için izin istedi. İzin verdi. Hamza'nın yanına varınca amca niye böyle yapmışsın diye konuşmaya başladı. Bir baktı ki Hamza'nın iki yüzü kıpkırmızı olmuş, sarhoş vaziyette. Hamza Hazreti Muhammed'e dikkatle baktı. Yukarısından aşağısına kadar. Bir gözden geçirdi. Sonra dikkatle baktı. Ve Hazreti Muhammed'e siz babam Abdülmuttalib'in köleleri değil misiniz? Dedi. Arkası sansürlü, buraya yazmamışlar fazla. Hazreti Muhammed baktı ki sarhoştur. İki topuğu üzerine arkaya çekildi. Odadan dışarı çıktı. Biz de onunla birlikte çıkıp gittik. Bir şey halledemeden diyor arkadaşlar. Görüyorsunuz hadis bu. Kaynak Buhari, Müslim ve diğer İslam kaynakları. Şimdi Hamza ile ilgili bilgileri internete girin veya hadislere veya İslam ansiklopedisine falan girin bakın. Bunlardan hiç bahsetmezler. Hamza'yı havada tutarlar. Hamza İslam'ın sancağını taşıyan bir adamdır. Hamza'nın isimleri Türk çocuklarına verilir. Niye? İşte Hamza bu. İsmini verdiğiniz, çocuklarınıza ismini verdiğiniz Hamza bu. İçkici, sarhoş, ayyaş, kadın kız oynatan, peygamberi de dinlemeyen, baba yiğit, şerbela bir adam. Anladık mı şimdi kimdir Hamza? Esen kalın değerli insanlar. Başka konuda, başka ayette, başka hadiste görüşmek üzere.